Celeste Rosberg motosikletle dünyayı dolaşıyorum. Ülkeler arası, kıtalar arası yolculuklar yapıyorum. Onlarca ülke, binlerce kilometre ve yüzlerce şehirde bulunma fırsatım oldu. Yaklaşık 14 ay karayoluyla motosikletime tek başıma Afrika kıtasını dolaştım. Mesela Afrika'da özellikle küçük çocuklar, böyle 4-5 yaşındaki çocuklar hayatlarında ilk kez beyaz bir insana e, rastladıklarına şahit oldum. Onlara muzunga diyorlar. Bizlere, beyazlara muzunga diyorlar. Böyle mızıngı mızıngı geliyor. Bu değil, ee, kendilerini dillerimde tabii. Ee, kaçan çocuklar vardı. Tek başına kadın olarak seyahat etmenin zorlukları bir erkek gezgine göre elbette ki daha fazla. Ama bunun pozitif tarafları da var. Özellikle motosiklet gibi bir sorumlulukla seyahat ettiğimde başıma bir aksilik geldiğinde, bir arıza olabilir daha çok yardım edildiğine şahit oldum. Mesela bir eve rahatlıkla misafir olabiliyorum. Çünkü kadına olan güven dünyanın her yerinde daha bir erkek gezgine göre bir kadının güvenilirliği her zaman daha yüksek. Bu pozitif ayrımcılığı daha çok yaşıyorum diyebilirim. Maalesef ayrımcılığı öncelikle medyanın pekiştirdiğini düşünüyorum. Ee, bu bir ülke ait değil, dünya medyasında da aynı şekilde. E, maalesef ailenin pekiştirdiğini düşünüyorum. E, aslında biz çocuk yaşlarımıza baktığımızda, kendi ilkokul sıralarında e, Ermeni, Kürt, Türk ya da e, tüm azınlıklar bir arada biz birbirimizi severek, e, oyun oynayarak büyüyoruz aslında, hiçbir problem yok. E Maalesef e, işte o küçük zihinlerimiz e, toplumun ya da e, ailemizin yönlendirmesiyle birlikte e,